Bak gördünüz burada. Ben anlamam bu işlerden. Ben söyledim size daha önceden de. Bu buraya sığmıyor ki. Annen çakıcı oldu. <laughs> Size bir gülücük attım. Şunu da söylemek isterim açıkçası. Eğer ki beni bu ekrana yakıştırmıyorsanız, burada daha fazla video çekip vakit harcamamın da bir manası yok.
Bir, iki.
Ki herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte hep bahsettiğim, organize etmek istediğim dolabımı hep beraber yapacağız. Bugün günlerden cuma. Normalde alışık değilsiniz bugün benimle beni izlemeye. Ama size bir sürpriz yapmak istedim. Hafta Ikea'dan bir tane şey aldım, raf aldım. İçeri dolabın içindeki ayakkabılık kırılmıştı. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Oh, yoruldum be. Bir kahve içeyim, bir fırt kahve çekeyim. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Size bir gülücük attım. Ama herkese atmadım. Hak edenlere attım. Abone oldunuz mu bakayım? Bu arada kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Ee, izlediğiniz videolarımın altına yorum yazarsanız, bir kalp atarsanız beni çok mutlu edersiniz. İnşallah kolay olur. Aslında bunu yapmak istemiyordum. Hep erteliyordum, hep erteliyordum. Biraz siz bahane olacaksınız. Ee, çünkü size size göstermek için yapıyorum. Beraber vakit geçirelim, size izleyin beni diye. Çok zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ah. Küçük bir yer ve açı ışık değişikliği yaptık. Çünkü oraya sığmayacağı için bu tarafa koydum. Şimdi size kendimi sabitleyeyim. Hop. <laughs> Biraz daha enerji alayım. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Aa, bu şey olmuş. Deforme olmuş. Yamulmuş. Yamuk geldi yani. Ne olacak? Neyse, bu gibi durumlarda tecrübeliyim. Ee, geri yollamayacağım. Herhalde olabilecek bir şey. Zaten gözükmeyecek yani raf. Şurada biraz şöyle bombesi var. Gördünüz mü? İkiye görmüyorsunuz. Bak gördünüz burada. Ondan sonra bu gibi şeylerde tecrübeliyim. Ne yapıyorum bu gibi gibi şeylerde? Ee, Ikea'ya e-mail atıyorum. Ondan sonra bu böyle böyle gelmiş diye fotoğrafını yolluyorum. Ondan sonra ya indirim veriyorlar ya da bir para, ödediğim paranın bir kısmını şey yapıyorlar, geri iade ediyorlar. Ama fotoğraf çekmeniz lazım. Şöyle şuraya bir fotoğraf. Böyle yamulmuş olan rafı en alta koyarım ve gözükmez diye düşünüyorum. Ya zaten çok da sorun değil, yapacak bir şey yok. Çünkü ortada göz önünde duracak bir şey değil. Ee, dolabın içine koyacağım yani. O yüzden de sorun yok.
Ama gene de hakkımı ararım yani. Siz de bu tarz şeylerde hakkınızı arayın. Türkiye'deki Ikea'nın şeylerini bilmiyorum, prosedür şeylerini. Prosedür mü deniliyor onlara? Ama Amerika'da öyle bir şey yapabiliyorsunuz. Her şey yolunda mı? Siz ne yaptınız? İyi misiniz? Hafta sonuna planınız var mı? Benim biraz planlarım var ama daha netleşmiş bir şeyim yok. Bir arkadaşım bir tatil yerine davet etti. Bir arkadaşımla başka bir planım var. Ama daha hiçbirine karar vermedim ne yapacağımı. Biraz yorgunum, dinlenmek de istiyorum. Evimi çok böyle temizleyemedim daha. Onun huzursuzluğu var. Öyle. Nereden başlayayım ya? Ay, biraz da siz bana enerji verin. Bugün de ben madiyim çok. Hiç böyle her şeye bir madilik buluyorum. Bir keyifsizim. Bugün ne pişireceksiniz anneler? Otururken sabah kahvaltısı, sabah kahvaltısından sonra oturup beni izliyorsunuz. Ne pişireceksiniz, ne edeceksiniz yazın bakayım yorumlara. Bunu ben Türkiye saatiyle saat on birde yayınlıyorum. on birde kahvaltınız bitmiş olur büyük bir ihtimal. Sonra evinizi toparlarsınız. Çünkü benim annem öyle yapardı. Sonra akşama ne yemek pişecek derdi başlar. Yazın bakalım. Nereden, ne, ne pişireceksiniz, neler yapacaksınız yazın. Hadi gelin şunu yapalım da bir kurtulayım ya, bir kurtulayım ya. Bunu ben beceremem ki. Ay. Ya zor yani. Bu böyle bir mantıklı bir şey değil. Bunlar ayakta nasıl duracak? Bunları nasıl olacak? Böyle bir saçmalık var mı ya? Bunları ayakta kim tutacaktı ki bunları kim vidalayacak? Ben eve, eve biri lazım bunu yapmam için. Bir sevgilim olsaydı yapardık. Yani birinin tutması lazım ki biri vidalasın, biri şey yapsın. O kadar güzel yap, açıklamasız şey yapmışlar ki çok saçma yani. İlk defa Ikea'da böyle bir aptal bir şey görüyorum. Bakın bu böyle yamuk olanı en alta koyacağım. Bütün madilikler beni bulur. Hiç sevmem böyle aksi şeyleri, yamuk şeyleri.
Ayakların bir kısmını yanlış takmışım. Yani öbür tarafa takacağımı bu tarafa takmışım. Bu tarafı kısa oldu, bu tarafı uzun oldu. Şimdi bunu çıkartacağım, tekrar video yapacağım. Ben anlamam bu işlerden. Ben söyledim size daha önceden de. Yanlış şey yapmışım. Şimdi bunları çıkartacağım. Tekrardan ö- ö- öteki tarafa doğru yapacağım. Ay. İşte bir işi isteksiz yaparsanız böyle oluyor. Görün. Nasıl isteksiz başladığımı gördünüz. Yanlış yaptık. Bu arada zayıflama iğnesiyle ilgili çok sorular geliyor. Bunlardan bir tanesi de benim böyle yıllardır tanıdığım bir insan var New York'ta. Görür selam vermez ama Instagram'dan bana yorum yazmış. Bu zayıflama iğnesi ne diye kaba bir şekilde. Ondan sonra cevap bile vermedim. Ama siz e, merak, biliyorum çok merak ediyorsunuz. E, bazı anneler, bazı insanlar da buna karşılar biliyorum. E, zayıflama iğnesiyle ilgili son olarak bir video yapmak istiyorum. E, şu an yani kendi deneyimlerimi yazacağım. Aa, yazacağım diyorum, anlatacağım. Bir yandan da elim burada sıkıştı be. Ondan sonra e, siz de zayıflama iğnesiyle ilgili merak ettiğiniz soruları bana Instagram'dan veya bu videonun altına yorum olarak yazarsanız, şimdi bu söküldü, bir daha bu vidalar buna takılır mı? İki ya bu takılmaz. Ha şimdi bununla uğraşacağım. Ay, bugün ultra diyeyim, o iş yerinde de her yeri kırdım geçirdim. Ay, herkese her şeyi kırdım geçirdim. Bakın benim de böyle işte günlerim oluyor maalesef. Hani diyorlar ya aybaşısı tuttu diye, bugün o günlerden bugün o gün. Hafta sonunu iple çekiyorum. Çok ihtiyacım var. Çok ihtiyacım var. Bakın kendime bileklik yaptım. Üzerinde de size bir gülücük attım yazıyor. Instagram'dan paylaşmıştım. Görmeyenler var. Instagram, buradan beni takip, Instagram'dan takip etmeyenler var. Buradan da göstereyim istedim. Çok güzel oldu. Takıyorum.
Eski çakıcılardan kim kalmış? <laughs> Çekicim yoktu. Kızımın halasına gittim geldim, çekiç aldım. Çünkü normalde bu işleri o yapar hep. Aa, o da işe gidecekti, hazırlanıyordu. Aslında bana söyledi, sabret yarın yaparız dedi. Ama biliyorsunuz o kameraya çıkmadığı için ben sizle beraber yapmak istedim. Kıymetinizi bilin. Aa, o kameraya çıkmadığı için onunla video çekmek istemiyorum. Ee, öyle laf mı soktum? Sesli çığlık attım. Bunu ne kadar zor yapmışlar ya. İnanamıyorum. Bu çok zor bir şey. <laughs> Yani tabii ki çakmak zor bir şey değil ama çok böyle güç isteyen bir şey. Ne gerek var ki? Alt tarafı raf. Yani gerek yok bu kadar sert şiddete. Annen çakıcı oldu. <laughs> Ay, baban çakıcı oldu. Size bir gülücük attım. Şu anda R D M'in görüntüsü bu şekilde. Dediğim gibi ayakkabılığım kırıldı. Ve ne kapanıyor ne açılıyor. Hepsi birbirine geçtiği için ayakkabılık kullanılamıyor şu anda. O yüzden de burası dağıldı. Şimdi bunu buradan çıkartacağım. Bu yeni yaptığım dolabı buraya koyacağım ve yerleştireceğim. Siz de benimle birlikte bana yardım edeceksiniz. Bana eşlik edeceksiniz. Biliyorum seviyorsunuz böyle antin kuntin şeyleri izlemeyi. Çünkü videolarımı artık tahmin edebiliyorum. Neyi izlersiniz, neyi izlemezsiniz. Ee, ikea dolabı yapmamı çok izlemişsiniz. Ay bana bir eziyetler geldi o dolabı yaparken biliyorsunuz. Bir buçuk günümü o dolaba harcadım. Ondan sonra cuma alışveriş videolarını seviyorsunuz. Ama iki şurada konuşalım, muhabbet edelim yok. İşiniz gücünüz alışveriş izlemek. Ondan sonra cuma bu tarz şeyler. Veya madilik gudilik. Ne kadar şey yani garip. Ben de sizi tanımaya çalışıyorum. Yap-, yapacağım içeriklerin konularını yani size, size doğru yapmaya çalışıyorum. Ama yani biraz da beni de biraz şey yapıyor, sıkıyor yani alışverişe gitmek sürekli bilmem ne, hem maddi hem manevi beni, beni sıkıyor yani. Öyle izlenirse izlensin, izlenmeyenler kalan sağlar bizimdir. Ee, Burada küçük bir topluluğuz, azıcığız ve üç ayda bin aboneye yaklaşıyorum. Daha bin abone olmadım. Belki bir videoyu paylaştıktan sonra bin abone oluruz.
Eğer videolarımı sevdiyseniz, beni sevdiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eğer ki beni desteklemek, YouTube'da daha fazla izlemek, görmek istiyorsanız, eğer ki, eğer ki bir de şunu da söylemek isterim açıkçası. Eğer ki beni bu ekrana yakıştırmıyorsanız, burada daha fazla video çekip vakit harcamamın da bir manası yok. Diğerleri gibi tırmalamamın bir manası, manası yok. Çünkü benim kendi mesleğim var. Sizden bu video bu video için ricam, benim hakkımda yorumlarınızı lütfen alta yazın. YouTube'a devam etmeli miyim? Yoksa delusional hayal mi kuruyorum? Kendi kendime aslında eğleniyorum ben. Bana iyi geldiğini de düşünüyorum. Ama bir yandan da burada fazla vakit de harcamak istemiyorum açıkçası. Benim de kendi özel hayatım var. Tamam, bana iyi geliyor ama boşu boşuna da burada vakit harcamak istemiyorum. Daha fazla belki başka bir şeyler yapabilirim. Belki bir manita bulabilirim bu sayede yani. Öyle şaka bir yana gerçekten eğer ki beni bu ekrana yakıştırmıyorsanız veya ışığımın olmadığını düşünüyorsanız, ilerleyemeyeceğimi düşünüyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kaan devam et veya e, bence boşa vakit harcama dostum, çek elini ayağını diyebilirsiniz. E, öyle. Şimdi şu dolabı bir halledelim bakalım. Bu buraya sığmıyor ki. Ay çok şükür sığdı. Çok korktum sığmayacak diye. Ah. Dolabı yerleştiriyorum. Çok az bir şey kaldı, size göstereceğim. Ama öncesinde bundan kurtulmam lazım. Burada Amerika'da bizim binada, belki diğer yerlerde de öyledir ama bizim binada bir sistem var. Böyle büyük eşyalarınızı kafanıza göre atamıyorsunuz. Ee, yani binayı yöneten kişilerle iletişime geçiyorsunuz. Onlar bunları geliyorlar, alıyorlar ya da evet alıyorlar ve bunu atmak için para ödüyorsunuz. Yani çöpe atmak için bunu para ödüyorsunuz. Ama bana şey binanın yönetiminden birisi söyledi. Parça parça bölüp azar azar çöpün yanına koyarsam sorun olmayacağını söyledi. Çünkü çok büyük bir şey değil bu. Ama atıyorum böyle iki, iki kişilik yatak, gardırop, yani büyük dolaplar, masalar falan olursa onlar için böyle randevu alı, alıyorsunuz. Geliyorlar, alıyorlar ve çöpe atıyorlar. Öyle. Bu bilgiyi de niye verdim <laughs> bilmiyorum. Artık bol bol kullanırsınız.
Temizliğimiz bitti. Her şeyi yerleştirdim. Burada havlu peçetelerim var. Onun arkasında tuvalet kağıtları var. Burada bir soda makinem var. Onu kullanmıyorum. Oraya kaldırdım. Burada araç şeylerim var. Malzemelerim var. Temizlik malzemelerim, ıslak peçetelerim, Chanel'in çiş bezleri, çöp poşeti. Ondan sonra kalan ürünler, masaj aletleri, epilasyon aletleri, ütü falan, onları bu rafa koydum. Altta ayakkabılarım var. Burada kullanmadığım çerçevelerim var. Böyle böyle toparlamış oldum. Tertemiz, pırıl pırıl oldular. Umarım beğenmişsinizdir. Aslında burada dolaba koymak istediğim bu ayaklı yeni aldığım buharlı ütü de vardı. Ama maalesef o buraya sığmadı. Sığmadığı için onu yatak odasında bir yere koyacağım artık. Yani burası böyle oldu. Ütüyü de şimdilik yatak odasında böyle bir yere koydum. Burada kalsın, sonra belki daha iyi bir yer bulurum ona. Umarım organize işimi beğenmişsinizdir. Organize işler bunlar. Aa, toparladım hepsini. İşlerim bitti. Artık oh, dinlenebilirim. Şimdi bu videoyu editleyeceğim. Ee, hafta içi size bir video daha atmak istedim. Ee, keyifli bir hafta sonuna girmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın efendim. Dediklerimi de unutmayın. Hoşça kalın. Size bir gülücük attım. Chanel, hadi gel bay bay de. Hadi gel bay bay de, gel. Hadi gel kızım bay bay de. Hadi gelsin o da bay bay desin. Gel. Hop. Gel sen de bay bay de. Anı kalsın aşkım. Gel anı kalsın. Ay benim kuzum ya, çok tatlı bu. Senin zeytinburnunu öpmek istiyorlar, biliyor musun Chanel? Diyorlar ki Chanel'in zeytinburnunu öp bizim için diyorlar, biliyor musun? Ben de öpüyorum. Hadi bay bay de, bay bay de. Oh.